Full Enerji'ye hoş geldiniz. Galatasaray'ın transfer gündemini konuşuyoruz. Camia 11 Haziran'da gerçekleşecek olan başkanlık seçimlerine kilitlenmiş durumda. Her şey askıya alındı. Birçok konu var cevabını bekleyen bekliyor. Beklemeye de devam ediyor. Transferler onlar da bekliyor. Ama sonuçta 11 Haziran'da ya Eşref Hamamcıoğlu ya da Dursun Özbek seçimi kazanacak, mazbatasını alacak. Ofise gittiğinde de zaten masasında bu konuların cevap bekleyen bu konuların sorunların dosyalarını teker teker inceleme fırsatına sahip olacak. En büyük dosyada tahmin ediyorsunuz transfer dosyası olmuş olacak. Takımdan ayrılan oyuncular var biliyorsunuz. Bu ayrılanlar içerisinde sözleşmesi uzatılması planlanan oyuncular var mı? Domenec Torrent adam tazminat parasını bekliyor. Ayrılacak mı? Devam mı edecek? Yeni teknik direktör gelecek mi? Gelecekse kim gelecek? Kimler transfer edilecek? Kimler satılacak? İşte bunların hepsi koca birer soru işareti. Neyse ki her iki tarafında sportif akılları mevcut transfer komitesiyle çalışmalarını sürdürüyor. Scout ekibiyle yine aynı şekilde çalışmalar sürüyor. Transfer planlamasında fırsat transferleri kimler, kimler alınabilir, kimler satılabilir, bu konuda istişareler yapılıyor. Bir beyin fırtınası oluşturuluyor ve her iki tarafında bakıldığı zaman aşağı yukarı transfer listesi 3 aşağı 5 yukarı aynı oyunculardan oluşuyor. Peki kimler gündemde? Seçimlerden sonra Galatasaray hangi oyuncuların alınması konusunda temaslarını sıklaştıracak? İşte bu videoda bunları sizlerle paylaşacağız. Ayrıntıları teker teker sizlere takdim edeceğiz. Gündemde hangi oyuncular var? Hep birlikte inceleyeceğiz. Bu oyuncular hangi takımlarda oynuyorlar? Takımlar adına neler yapmışlar, neler etmişler? Beraber izleyeceğiz. Ama öncesinde Birleşik Arap Emirlikleri bir haber yapmış Galatasaray'la alakalı. Al Jazeera'da top koşturan 19 yaşındaki oyuncu Omar Traore Galatasaray'ın gündemine girdiği yönünde Araplar haber yapmış dediğim gibi. Bu habere önce bir bakalım neymiş ayrıntıları, detaylarında neler var neler yok izleyelim. Sonrasında ise Galatasaray'ın yazılı ve görsel medyada öne çıkan diğer isimler, transferdeki diğer isimler kimlermiş? Bunları da dediğim gibi teker teker sizlere takdim etmeye başlayacağız. Galatasaraylılar iyi seyirler. Galatasaray'da yaşanan seçim sürecine rağmen dış basından transfer iddiaları gelmeye devam ediyor. Bu kez iddianın adresi Birleşik Arap Emirlikleri. Evet, Araplar Galatasaray'ın Al Jazeera formasını giyen Umar Traore ile ilgilendiğini duyuruyor. 19 yaşındaki Malili futbolcu sağ kanatta görev yapıyor. Bu sezon yakaladığı çıkışla Avrupa kulüplerinin de dikkatini çekmiş durumda. Oyuncu özellikle Serie A ekiplerinden Lazio'nun yakın takibinde. Bu sezon Al Jazeera formasıyla 27 maça çıkan genç futbolcu 4 gollük performans sergiledi. 1.69 boyundaki Omar Traore müthiş sürati ve çabukluğuyla ön plana çıkan bir kanat oyuncusu. 3 kez Mali milli takımının formasını giydi şimdiye dek ve milli formayla bir gol atmayı başardı. Yıldız futbolcunun 2024 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Omar Traore'nin Transfermarkt verilerine göre piyasa değeri 800 bin euro. Ancak Al Jazeera'nın 19 yaşındaki futbolcu için 3 milyon bonservis bedeli talep etmekte. Bu ek bilgiyi de paylaşmış olalım.
Omar Traore geleceğe yatırım transferlerinden birisi olabilir bu oyuncu. 1-2 sene kullanılır, sonrasında ise Avrupa'ya güzel paraya satılabilir. Marco ve Nelson Galatasaray'ın defanstaki bel kemikleri, bu iki oyuncudan en az birinin satılması gündemde. Özellikle Torino biliyorsunuz Marco'nun peşine düşmüş durumda. Fiyatı habire arttırıyorlar. Artık yeni başkan belli olduktan sonra resmi girişimler başlayacaktır mutlaka. Tabii Galatasaray'da boş durmuyor. Ola ki defansta bir eksiklik olursa, herhangi bir oyuncusu satılması gündeme gelirse onun yerini dolduracak olan isim de belli olmuş durumda. Domagoj Vida. Beşiktaş'ta sözleşmesi sona eriyor, takımdan ayrılıyor. Beşiktaş oyuncunun maliyetini karşılayamıyor. Ama Galatasaray açısından bakıldığı zaman maliyetler uygun. Bonservisi elinde olduğu için de herhangi bir maliyeti olmayacak. Dolayısıyla Domagoj Vida şu anda hem Eşref Hamamcıoğlu'nun hem de Dursun Özbek'in listesine girmiş bulunmakta. 33 yaşındaki Domagoj Vida'nın Beşiktaş'la yeniden anlaşmaması halinde Galatasaray'a sıcak bakabileceği gelen haberler arasında. Tabii ki her şey 11 Haziran'da yapılacak seçimin ardından belli olacak. Galatasaray kötü bir sezon geçirse de Marcao ve Nelson savunmadaki etkili futbollarıyla Avrupa takımlarının dikkatini çekmeyi başardı. Dolayısıyla yaz transfer sezonunda Galatasaray'ın bu oyuncular için teklif alması muhtemel. Marcao veya Nelson'dan biri satılırsa defansa takviye yapılacak Cimbom'da ve Domagoj Vida şu anda kulübün değerlendirebileceği isimlerden biri konumunda. Kariyeri boyunca 491 maça çıktı oyuncu, 43 gol atarken 18 golde de takım arkadaşlarına asist yaptı. Sezon sonu sözleşmesi bitiyor Domagoj Vida'nın. Durumuna değinen Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi, Vida ile pazarlık yapıyoruz. Sezon sonunda kontratı bittiği için valizini topluyor olabilir yorumunu yaptı. Evet, oyuncu konusunda heyecanlı bekleyiş sürüyor. Bakalım yeni sezonda adresi Galatasaray mı olacak? Bunu hep birlikte bekleyip göreceğiz. Galatasaray tarihinin en kötü sezonlarından birini yaşadı. Artık önümüzdeki sezon taraftarlarına kendini affettirecek ve şampiyonluk ipi göğüslenmesi adına nokta atışı transferlerle taraftar mutlu edecek. Hedef bu. Dursun Özbek olur da başkan olursa Real Madrid'in efsane oyuncularından Isco'yu transfer edeceği konuşulmakta. Yazılı ve görsel medyamızda da baya bir yankı uyandırdı bu haber. Ama İspanyollar, evet onlar da haber yapmışlar Isco ile alakalı, Galatasaray ile alakalı ama onlar farklı düşünüyor. Detayları izliyoruz. Yeniden Galatasaray Başkanlığı için kolları sıvadı Dursun Özbek ve Real Madrid'de sözleşmesi biten Isco seçim hediyesi olarak transfer edilebileceği konuşuluyor. Yaşanan bu gelişme İspanya'da da geniş yankı buldu. Şöyle ki İspanyollara göre 30 yaşındaki yıldız futbolcuya Galatasaray'ın yanı sıra La Liga'dan Sevilla, Betis, Amerika Birleşik Devletleri'ndense Inter Miami'nin ilgisi bulunuyor. Oyuncunun yıllık 4 milyon euro maaş üzerinden 3 yıllık sözleşme beklentisi var. Ayrıca kariyerine İspanya'da devam etmeye sıcak bakıyor. Hatta Sevilla'nın kendisine heyecan verici bir projeyle Şampiyonlar Ligi'nde oynamasını teklif edebilir. Ancak Isco ile Sevilla arasındaki ilişkiler çok da sıcak değil. İspanyol medyasının paylaşımı bu şekilde. Aynı haberin devamında Galatasaray'ın Avrupa dışında kaldığı ve Şampiyonlar Ligi'nden çok uzakta olduğu, bununla birlikte Isco'nun ekonomik isteklerini karşılamasının zor olduğu, dolayısıyla Türkiye'yi Galatasaray'ı seçmesi şaşırtıcı olur yorumu yapılmakta.
Gerçekçi olmak gerekirse İspanyolların haklı olduğu taraflar var. Fakat çılgın Galatasaraylı Dursun Özbek maliyeti kendi cebinden karşıladığı takdirde bir seçim zaferinin nişanesi olarak Isco'yu kadroya katabilir. Bu olur mu? Bunu da bekleyip göreceğiz. Real Madrid'le sözleşmesi sona erdi ve takımdan ayrıldı Isco. 2013 yılında 30 milyon euro karşılığında Malaga'dan Real Madrid'e transfer olmuştu 30 yaşındaki İspanyol yıldız. 38 kez milli takım formasını giyerken 12'de gol atma başarısı gösterdi. Evet, Isco, Real Madrid ve dünya futbolunun ikon isimlerinden bir tanesi. Eğer olur da alınırsa Galatasaray bayağı bir sükse yapmış olacak. Ve Jesse Lingard, Manchester United'ın 29 yaşındaki oyuncusu, takımında fazla süre alamadığı için ayrılmaya sıcak bakıyormuş. Galatasaray'ın bu oyuncu özelinde girişimleri olduğu söyleniyor. Hatta oyuncu da Cimbom'a katılmaya sıcak bakıyormuş. Güzel haberler, güzel gelişmeler var. Hadi izleyelim. Evet, Galatasaray'ın Lingard'ın yıllık ücretinde ve imza parasında artış yaşanmaması için transferi büyük bir gizlilikle yürüttüğü ifade edilmekte. Oyuncu 10 numara ve kanat pozisyonlarında görev yapabiliyor. 1.74 boyunda, güncel piyasa değeri ise 20 milyon euro. 29 yaşındaki futbolcu bu sezon Manchester United'da 22 maça çıktı ve takımı adına 2 gol atıp 1 golün de asistini yaptı. İngiltere milli takımında ise 32 karşılaşmada ter döktü. Bu karşılaşmalarda ise 6 golü bulunmakta. Lingard kariyerinde Leicester City, Birmingham, Brighton, West Ham United ve Derby formalarını da giydi. Manchester United'da uzun yıllardır forma giyiyor oyuncu. Kırmızı Şeytanlar'da 5 kupa kazandı. Galatasaray'da başkan adaylarının sportif danışmanları transfer listelerini oluşturdular. Her iki listeye baktığımızda da 3 aşağı 5 yukarı aynı isimler olduğunu baştan sizlere söylemiştik. İşte ortak bir isim. Trezeguet, Kasımpaşa'nın oyuncusu, bonservisi Aston Villa'da biliyorsunuz. Galatasaray sola çıkarıyor ve Trezeguet zaten bulunmaz Hint kumaşı durumda. Zaten birçok mevkiye Galatasaray oyuncu bakıyor, orası ayrı ama Trezeguet'i gözüne kestirmiş durumda. Detaylara bakalım. Sonrasında ise başka oyuncular da var gündemde olan. Onları da sizlere takdim etmeye devam edeceğiz. Galatasaray transferde özellikle stoper, ön libero, santrafor mevkilerini ön plana aldı ve birçok isim takip ediliyor. Gündeme gelen son isimse Başakşehir'de oynayan Trezeguet. Mısırlı oyuncunun İstanbul ekibiyle sezon sonuna kadar kiralık anlaşması bulunuyor. Aston Villa ile olan sözleşmesi ise 2023 yazında sona erecek. İngiliz ekibinde teknik direktör Steven Gerrard Mısırlı oyuncuyu takımda düşünmüyor. Dolayısıyla Aston Villa Trezeguet'i bonservisiyle bu yaz takımdan gönderebilir. Galatasaray'ın bu oyuncunun transferini makul bir bonservis bedeliyle bitirmek istediği kaydedilmekte. Bu sezon Başakşehir formasıyla 9 maça çıktı Trezeguet, 6 gol 2 asistlik performans ortaya koydu. Mısırlı Yıldız daha önce hatırlayacaksınız Türkiye'de Kasımpaşa forması giymiş, 2019 yazında ise 10 milyon lira bedelle Aston Villa'nın yolunu tutmuştu.
Evet, Galatasaray'da 11 Haziran'da seçim var. Camia olsun, taraftarlar olsun artık bu seçimlere kilitlenmiş durumda. Hayat durdu Galatasaray'da, her şey bekliyor. Artık yeni başkan göreve başlar başlamaz çok yoğun bir mesai içerisine girecek. Özellikle de bu transfer konusunda. Her iki başkan adayı da bildiğiniz üzere yabancı oyuncu sınırlaması değiştiği için 11 oyuncu içerisinde ilk 4 oyuncunun Türk olacağı için yerli oyuncular da artık mercek altına almış durumda. İşte bu şekilde Umut Bozok'un transferini gerçekleştirmeyi hedefliyorlar. 25 yaşındaki oyuncunun da zaten Galatasaraylı olduğunu biliyoruz. Her ne kadar Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzon oyuncunun peşinde olmuş olsa da transferde Galatasaray'ı bu isme bir adım daha yaklaştırdığını söyleyebiliriz. Oyuncunun Galatasaraylı olması. Haberin detaylarında neler var neler yok, hadi izleyelim. Aslan'da ana gündem 11 Haziran'da gerçekleşecek olan başkanlık seçimi. Transfer süreci de bu sebeple resmi olarak ilerlemiyor. Ancak Dursun Özbek de Eşref Hamamcıoğlu da seçilse yerli statüsünü düşünerek Süper Lig'in gol kralı Umut Bozok için hamle yapacaklar. İki başkan adayının da sportif akılları 25 yaşındaki oyuncu ve menajerle ön temas kurmuş durumdalar. Mazbatayı aldıkları anda görüşmeler resmiyete dökülecek. Umut Bozok'un bu aşamada yapacağı tercih de merak konusuydu. Fransa'da forma giydiği dönemde Galatasaraylı olduğunu saklamamıştı Umut Bozok. Oyuncuyu Cimbom'un dışında Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor da istiyor. Fakat genç oyuncu çocukluk aşkı Galatasaray'ın forması giymeyi çok istiyor diyebiliriz. Bu konuda tavrı net. Evet, başarılı golcünün Galatasaray'ı işaret ediyor olması pazarlıklarda Cimbom'un elini güçlendiriyor. Umut Bozok Kasımpaşa formasıyla bu sezon müthiş maçlar çıkardı. Galatasaray'a karşı da bir hayli etkiliydi. Kasımpaşa'nın evinde oynanan ve 2-2 biten ilk mücadelede bir defa ağları sarsmayı başardı. Nef stadında Kasımpaşa 3-1 kazanırken bir gol bir asistle yine mücadelenin yıldızı olmuştu. Oyuncu bu maçlarda attığı gollerden sonra sevinmemiş ve taraftarlardan da alkış toplamıştı.